Tekrar anlatabilir misiniz?
Yaklaşık beş sene önce bir hastanede gittim.
Hı hı.
Ee, sözde doktor kontrol ediyor. Diyor ki işte bu cilde bacak bölgesine şu kadar ışın, şu kadar şey yapacaksınız. İşte genital bölgeye şu derecede şu kadar ışın atacaksınız diye kontrolünü yapıp sonra lazere başlıyorlar. Tüm vücut dediler, bitme garantili. Ee, paket aldım yaklaşık işte iki milyar altı yüz, istediğiniz her bölgeyi yapıyoruz dediler.
E, paket aldınız değil mi?
İşte ben tüm bacak, tüm kol, genital, koltuk altı istedim.
Hı hı.
Daha sonra işte bunlara yapmaya başladılar. Ee, dedim madem istediğim her yeri yapıyorlar, işte bıyığıma da yaptırayım.
Hı hı.
Sonra bıyığıma yaptırdım. Bıyığımdan Alexander'dı bu cihaz.
Hı hı.
Bıyığımdan yanağıma sıçradı, kalınlaştı. Yanağımı yaptırayım derken yüzümün her yerini bu şekilde sıçrayarak ilerledi. Şu an için yüzüm hala geçmiyor, işte buraya geldim. Diğer bölgelerde de etkili olmadı. Sadece e, diz altı, bacak. O da çok yoğun, çok kalın olduğu için etkili oldu.
Şimdi